Anlaşmalar, yeni sözleşmeler içinde bulacaklar.
Çok güzelmiş.
Hmm, ilginç.
Evet e, ve bu yeni anlaşmalar, yeni ve seyahatler yapacaklar ve bunların programları içinde önlerine e, uzun vadede de olsa yeni anlaşmalar için yollar açacaklar. Bu sizin C D'nizde belki bunun için yepyeni anlaşmalara doğru sizi yöneltecektir.
Güzel. Tam benlik. İnşallah bakalım. İki senelik de Schengen vize aldım.
Büyük bir.
Demek bu yola gideceğim yani uzun yollara bir şeylere falan böyle.
Evet, evet, evet. Oğlak burçlarına gelince oğlak burçları e, kazanç, maddi ve manevi kazanç kapılarına yeni kapılar ekleyecekler. Daha ne kadar fazla para kazanabilirim fikriyle yeni yollar bulacaklar kendilerine oğlaklar.
Hmm. Oğlak. Evet.
E, evet,
Nazar var.
Evet inşallah çıksın.
ağırlık.
Evet.
<laughs> Kova burcuna gelince kova burçları kendi kimlikleri üzerinde oluşan bu yeni ayla birlikte kart vizitlerini yenilemek için hedefler belirleyecekler. Bakın bu da e, yani kendi kimlikleri, toplum içinde görünen kimlikleri yenileyecek.
Hmm.
Bunlar için yeni fikirler üretecekler.
Allah Allah ne iddialı bir dönem noktası.
Evet, evet.
Bu neymiş böyle?
Son olarak balık burcuna gelirsek, balık duygusal.
Balık her zaman duygusal ve alıktır derler.
<laughs> Balık burçları hakikaten çok duygusal, hassas, çok sevdiğim burç.
Çok.
Ee, balıklar zaten Mars'ı ve Merkür'ü burada ağırlayarak zaten kimlikleriyle ilgili duygusal böyle biraz yorucu, biraz yıpratıcı bir dönemden geçerken geri planda, kontrol dışı alanlarında bir takım destekler alma fırsatları bulacaklar.
Ha.
Onlar için bir aylık bir, bir parça yorucu bir dönem. Kendi sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor.
Balıklar her zaman zaten bu inişli çıkışlı duygusal şeyi yaşıyorlar.
Çok az. Onarım dönemine siz kovadan sonra biliyorsunuz balık dönemi, güneş şu anda kovada.
Evet.
Kova dönemi bitince balık burcu başlayacak. Bir parça yıprana, duygusal olarak yıpranıp e, zor bir dönem geçirebilirler.
Evet.
O yüzden ama Neptün orada. Neptün onları on dört yıllığına korumak üzere kendi yöneticileri Neptün'ü evlerinde ağırladıkları için balıkların sezgileri çok güçlü, daha da güçlü olacak.
Aa. Hmm, ama ne güzel.
Yani o Neptün onlara aşk, sevgi, duygusallık konusunda, yaratıcılık konusunda çok büyük güç verecek. O yüzden bu dönemi rahat atlatacaklarını düşünüyorum.
Çok güzel. Aman ne güzel maşallah.
Böyle kısaca burçlar üzerindeki, evet, evet, kısaca üstünde değindi.
Evet harika. Hepsini geçtiniz vallahi çok güzel. Tadımlıktı.
Evet, evet, evet.
Tadımlıktı harika. Duyduğunuz gibi sevgili izleyiciler konularımız ve konuklarımız böyle renkli olunca herkese de baktık. Bu arada gönderdiğiniz mesajları okuyoruz program sonrasında. Diyorsunuz bize de bakın, bize de bakın. Herkesi böyle küçük küçük geçtik. Hani ben kova olduğum için biraz altını çizdirdim ama kendi burcumun yine de hepsine teker teker baktık. Ağzınıza sağlık bu arada.
Çok teşekkürler, rica ederim.
Harika. Sevgili Çağla, peki ilerleyen dönemlerde neler?
Evet.
Ben Duygu Hanım'ın bir şeyine çok katılıyorum. Burcumla da alakalı. Çok büyük değişimler oldu. Geçtiğimiz o bir senede ya da atıyorum altı ayda, üç ayda.
Hı hı. Tabii.
Hani insanın annesi babası hani en değerlidir ya, öyle de olmalıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle çok doğru.
Baş tacımız onlar. Hani nasıl, hani o kadar e, örnek olsun diye söylüyorum. Hani e, sevgi babında e, o olmadan nefes bile alamam. Hani şarkısını dinleyemeden, atıyorum onun ismini zikredemeden dediğim, anne baba ne kadar kutsal ve değerli ve en üst noktadaysa öyle insanlarım vardı benim. Şarkıcılar ya da beğenilerim adına. Bir şey söyleyeyim mi size? O kalelerimin hepsi yerle bir oldu.
Sebebini anlatacağım sonra size.
Vazgeçtim. Öyle mi? Tamam, süper. Yani ben rahatsız olmam, anlatmak isterseniz şimdi anlatabilirsiniz.
Tabii Neptün on dört yıl Kova burcundaydı. Sizin e, aklınızı, fikirlerinizi çok dağınık, çok bulanık yapmıştır. Balık burcuna geçmesi zaten kovalara bir rahatlık verdi.
Ee,
Çünkü Neptün balığın yöneticisi.
evet.
Kova, e, balık e, rasyonel bir burç değil. Hayaller dünyasında yaşayan bir burç.
Hayaller aynen. Hayalci burç kova. Şey, balık.
Ama kova gerçekçi. E, Neptün'ün hayalleri anlatan Neptün'ün kovada olması uzun süre kovaları çok dağıttı, dağınık bıraktı.
Evet. Aa, inanmıyorum size.
Tabii hemen otomatik <laughs> olarak onu düşündüm.
Süper. Ve biliyor musunuz on dört on beş sene de sürdü desem.
Evet.
Bütün o dev aşklarım, yani şahıs kadın erkek falan değil hani. O böyle en top dediğim,
Yanlışlıklar yapmışsınızdır hayatınızda çok.
inanamazsınız bütün o kaleler böyle yerle bir oldu.
Evet. Ama şimdi çok rahatlayacaksınız. Görün, sizi çok rahatlatacak bu durum.
Aa, İnşallah.
Evet.
İnşallah. İki gündür bir uyanıyorum. Böyle bir şey olamaz. Günaydınlar, <laughs> merhabalar. Sanki sanırsın ki böyle e, Tarkan olmuşum da böyle.
Ne güzel.
Bütün egolarım, bütün e, maddi manevi her şeyim tavan yapmış. Bir mutluyum.
Ne güzel.
Bir mutluyum. Hadi tövbe. Ne oldu arkadaş bana, ne oldu?
O şekilde düşünürsen o şekilde olursun zaten. Merak etme.
Ama düşünüyordum, olmuyordu.
Ama olacak şimdi.
Şimdi oldu bu iki üç sabahtır bilemezsiniz yani.
İşte Güneş de sizde, kovada, Venüs kovada, aşk, para, yani o, o dönem hele enerjinizi daha da yüksek hissedeceksiniz
Aa. Aa. Ne kovaymış arkadaş. Peki
Aşk da kovadaydı.
muhakkak.
süpersiniz.
Evet.
Peki süpersiniz. Harikasınız. Efendim güzel sohbet devam ediyor. Programın adı gibi V J Bülent ve tatlı tatlı sohbet devam ediyor reklamlardan sonra.
Küçük <laughs> Nasıl bir Türkiye'ydi?
Evet. Bu arada Duygu Hanım'ın da soy ismi Hayırlıoğlu. Demin ben de ancak söyleyebildim. Hayırlıoğlu. Bak ne güzel, hep hayırlardan bahsediyoruz. Hayır olsun diyeyim bari bunu zaman.
Sizlere hayır olsun değil mi soyadım?
Hayır olsun bakayım. Ama bu Kova burcunun gerçekten bu etkilenme sürecine çok mutlu oldum. Bir de sizin ağzınızdan bunu duymak.
Öyle. Gerçekten güzel bir dönem.
Yeni sabahlara uyanalım hepimiz.
Yeni sabahlara, güzel sabahlara, zaten öyle bir sabaha on Şubat'ta uyanacağız.
Evet.
Güzel bir sabahlar olsun inşallah hepimize.
İnşallah. Gerçekten de öyle. Siz kimleri seversiniz böyle popüler dünyadan var mıdır?
Herkes için.
Popüler kültürden sevgi, sempati duyduğunuz merak ettim.
Yani e, demin saydığınız Zuhal Olcay olsun.
Değil mi?
Zerrin Özer olsun. Yani Tarkan'a bayılıyorum. Ya gerçekten yani
Başka bir yaratık o. Başka bir yaratık.
Tarkan'ı kim sevmez?
bayılıyorum gerçekten.
Başka bir yaratık gerçekten de, değil mi?
Evet.
Gerçekten bayılıyorum.
Varlık başka bir varlık.
Yani
Fena, fena.
Hani erkek kadın falan gözüyle bakmıyorsunuz. Bir şey böyle adam, değil mi?
şarkılarına, evet şarkılarına bayılıyorum.
Her şey var onda. Yakışıklı, ses var.
Evet.
Çok güzel, sahneye yakışıyor.
Tatlılık, doğallık, böyle bir güzellik, bir şey var, evet haklısınız.
Mütevazi.
Ve özellikle eski C D'lerini defalarca dinlemeye bayılıyorum.
Yani.
Ne güzel, nostalji sever misiniz?
Yani öyle değil. Seviyorum gerçekten.
Harika. Çok güzel.
Nostalji şarkıları takip ediyorum. İyi bir dinleyiciyim, öyle diyeyim.
Size de yakışır.
Yani
Bu arada her ikinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümü de yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama tabii ki sizin cümlelerinizle veda etmek istiyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Son cümlelerinizi alabilirim.
ben de çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım. Sizde kendimi çok rahat hissettim ki ilk deneyimlerimden biri olmasına rağmen ekranda gerçekten.
Biz de. Ne güzel. Her zaman bekleriz.
Bu yeni ayın özellikle size ve bütün izleyen kova burçları ve diğer burçlara da etkilendikleri alanlarda yeni güzel kapılar açmasını diliyorum hayatlarında.
Amin.
Güzel hedefleri olsun inşallah. Kova çünkü hedeflere yönelik bir burçtur.
Evet, evet.
Hayatta güzel hedeflerle birlikte uyanın inşallah on Şubat'ta.
Amin. Ağzınız bal yesin. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Çağla'cığım geldiğin için teşekkür ederim. Son cümlelerini alabilirim.
Canım benim, ben teşekkür ederim. En, öncelikle sana konuk ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Büyük mutluluk.
Seni görmeyi çok istiyordum.
Ben de özlemişim.
Çok mutlu oldum. Evet, çok özlemiştim seni.
<laughs>
İnan izlerken bile böyle ekranın arkasına giresim geliyordu.
Canım benim. Aynen.
Ee, ve burada olmama sebep olan Kanal T ekibine ve canım arkadaşım, menajer arkadaşım e, Ömer'e çok teşekkür ediyorum.
Aa, evet, Ömerciğimizi unuttuk.
Ömer Çıtak'a çok teşekkür ediyorum.
Ömer Çıtak'a da buradan selamlarımızı iletelim, unuttuk.
Sevgilerimi gönderiyorum. Çok keyifliydi.
Sağ olasın. Gene bekleriz o zaman.
Zaman nasıl geçti bilmiyorum. Tabii yarın buradayım.
Aynen. Bir saat on beş dakika geçti ve biz unuttuk zamanı.
Evet. Çok güzeldi.
Gerçekten öyle.
Harikasınız. Efendim böyle iki güzel konuğum olunca, ikisi de güzel bayan olunca ne tatlı su gibi akıp geçti. Eskilerin deyimiyle hani su gibi aktı geçti derler. Aynen de böyle. Şehrazat'ın da böyle bir şarkısı vardır hatta. Su gibi aktı geçti. Sezen Aksu da bu şarkıyı okumuştu. Efendim geldik yine biz bu programın sonuna. Biraz hastalık dedik, biraz ustalık ama bunu bir kenara attık. Biz yine anı yaşadık, mutluluğu yaşadık. Kova burçları ve bütün burçlara sevgilerimizi iletelim. Yarın Allah ömür verirse yine biz buradayız. Bekleriz.
Beni küçük görene bakın ne de büyük. Sevdiği için canını bile veremez. Ben de aşkın zurnası, sen de cılız düdük. Beni küçük görene bakın ne de